Merhaba arkadaşlar. Bugün de semizotu yemeği yapacağız. Şöyle ayıkladığımız semizotlarımızı çok ince doğramıyoruz. Şu şekilde iri bir şekilde doğruyoruz. Tabağımıza alıyoruz. Soğanlarımızı da yarım ay şeklinde doğruyoruz. Bunları da bu şekilde hazırladık. Havuçlarımızı da şu şekilde uzun uzun hazırlayalım. İki tane domatesimiz var. Domatesimizi de rendeleyeceğim. Sarımsaklarımız var. Üç diş de sarımsağımız var. Onları da soyup hazırlayayım. Şimdi soğanımızı kavurmaya koyalım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Soğanlarımızı kavurmaya bıraktım. Soğanlarımız kavruluyor. Havuçlarımızı da ekledim. Havuçlarımız da güzel kavrulduktan sonra semizotlarımızı bırakıyorum.
Tenceremizin altını kısalım. Şöyle iki tane domatesimizi rendeledim. Onu ekliyoruz. İki diş sarımsağımızı şöyle küçük küçük onu da yaptıktan sonra tuzumuzu ekleyeceğim. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp ağzını kapatıyorum. Pişirmeye bırakıyorum. Şöyle bir karıştıralım yemeğimizi. Zaten kendisi sulanıyor. Su koymamıza gerek yok. Yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. Yemeğimizi aldık tabağımıza arkadaşlar. Şöyle üzerine yoğurtlu sarımsak koyuyoruz. Biraz da kırmızı pul biber serpiyoruz. Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.